Herkese tekrardan merhabalar dostlar, ben Sezer. Bugün sizlerle birlikte piyasayı kontrol edeceğiz dostlar. Biliyorsunuz ki en son 1,5 veya 2 ay öncesinde kontrol etmiştik ve bayağı bir senaryo ve mod gelmişti okulların açık olmasına rağmen. Bugün sizlerle birlikte yaz tatilinde güzel bir şöyle kontrol yapacağız. Bakalım neler çıkmış, neler eklenmiş, neler bulunmuş. Hepsini sizlere göstermeye çalışacağım dostlar. Videomuza başlamadan önce henüz aşağıdan kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve henüz aşağıdan videomuzu beğenmediyseniz de beğenerek bize destek olabilirsiniz dostlar. Açıklama ve yorumlar kısmında Discord sunucumuz var. Discord'umuza katılırsanız gerçekten çok mutlu olurum. Şimdi isterseniz yavaştan videomuza başlayalım dostlarım. Şimdi biliyorsunuz ki ben her bölüm artık reklamını yapmaya başladım arkadaşlar. Yani videolar az izlense de, çünkü şu an sıralar herkes tatilde, biliyorum bu olayı. Ondan dolayı ben de biliyorsunuz ki videoları az atmaya çalışıyorum. Şimdi öncelikle şöyle Steam sayfamızı göstereyim arkadaşlar. Oyunumuz Steam sayfasına eklendi. Yakın zamanda çıkışını yapacak. Yani istek listenize eklerseniz gerçekten çok mutlu olurum. Oyun ucuz olarak çıkacak bu arada arkadaşlar. Yani normal bir oyun fiyatı değil. Gerçekten 50 lira gibi fiyatlardan çıkartmayı planlıyorum. İstek listenize eklerseniz gerçekten çok mutlu olurum. Şimdi isterseniz yavaştan videomuza geçiş yapalım dostlarım. Bulamıyorsanız bu arada benim profile geliyorsunuz. Şurada bir link var arkadaşlar. Bu linke tıklayınca zaten direkt olarak buraya yönlendiriliyorsunuz. Haberiniz olsun. İstek listenizden daha çok arkadaş eklerseniz de kabul ederim. Haberiniz olsun dostlarım. Şimdi hemen şöyle bir Chrome'umuzdan girelim. Bakın arkadaşlar, önce bizim web sitemize nasıl girebileceğinizi gösteriyorum. Buraya Sezer Akkaya yazıyorsunuz. Bak şöyle Sezer Akkaya yazıyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada Sezer Akkaya PV olarak çıkıyor zaten. Buna bir kere basıyorum. Bu arada BlueStacks üzerinden de oyunları kontrol edeceğim. Bakalım en son çıkan oyunlar nelermiş. Sizler birlikte orada bakacağız. Ve Steam'deki oyunlara da bakacağız. Haberiniz olsun. Şimdi arkadaşlar şöyle geldiğimizde mesela bir arkadaş mod sormuş. Buna bakmıyorum. Sezer Bey'in yeni attığı video açıklama. Buna da bakmıyorum. Evet, burada 1200 Selahattin Eyyubi modu var mesela. Biliyorsunuz ki arkadaşlar ben kanalı ilk kurduğumda sizler birlikte 1200 yılında Selçuklu Devleti ile oynamıştık. Gerçekten güzel bir senaryoydu. Bu Selahattin Eyyubi için yaptım demiş. Bu arada mod Brotherhood'un değişmiş hali. Bakalım kendisi mi yapmış yoksa başkası mı yapmış görürüz şimdi. 1200 senaryosu 1706 756 yılına kadar tarihsel gidecek oyunun yıl ay yazdığı yere bakmayın. Tamam. Avrupa ülkesi seçerseniz başka olaylar oluyormuş. Bakalım. Buraya kendi resmini de koymuş. Öğrenelim arkadaşlar. Bunu sen mi yaptın? Normal yol böyleymiş. Faşizmde hiçbir şey olmuyor. Federasyonda bir şey yok. Burada şeyler değişiyor da sen İngilizce biliyor musun ya? Bence bunu <laughs> sen yapmadın gibi ama hadi bakalım. Demokrasiyi seçersek de Türkiye ile savaşa giriyoruz. Türkiye ve İspanya ile savaşa giriyoruz. Irak var. USA'da Irak geliyor. India'da Nazist oluyor. Türklerde hiçbir şey olmuyor. Bence sen yapmadın gibi ama hadi bakalım. Şuraya bakalım yine neler varmış.
Bu Bloody Arpa modunun arayüzü. Evet, eski arayüzü. Evet, burada da bu var. Event var. Event eklemişler. Yolunu seç. Neden Türkçe değil de İngilizce? Yani bu İngilizce olunca zaten otomatikman senin yapmadığın anlamına geliyor gibi geliyor ama hadi bakalım. Oyun ayarları. Telifli müzikler eklenmiş. Güzel telifli müzikler eklendi. Tamam, buna baktık. İsterseniz gelip şuradan indirebilirsiniz arkadaşlar. Eğer arkadaş yaptıysa ellerine sağlık. Yapmadıysa da yine ellerine sağlık diyeyim eklediği için. Şöyle bakın, buraya geliyorsunuz. Arkadaşlar direkt olarak Bloody War 2 indiriliyor zaten. Bakın senaryonun içinde geliyor. Şimdi bir geri gidiyorum. Başka neyimiz var? War of the Die. Deity. Deity. Tamam. Keşke War of the Die olsaymış oğlum, daha havalı oluyor. Selamlar arkadaşlar. Yeni kurulan ekibimizin ilk modu için kolları sıvadık demiş. İşte gelmek isterseniz Discord'umuz burada demiş. Fatih Mod'un ekibi. Buna bakmıştık galiba. Age of Kasık Causasus. Bu paylaşım yapmamış. Kendi yaptığım 350... Aa, bunun içinde de şey var. Bu sadece toplanmış arkadaşlar. Senaryoların hepsi toplanmış hali. Buna gidip indirebilirsiniz. İçinde bayağı bir senaryo var. Haberiniz olsun. Age of History 2 benzeri oyun. İşte buna bakarım dostum. Gel bakalım hemen. Ücretsiz indirmek için tıkla. Bu ne lan? Linkperisi.com. Steam aslında indirmek için tıkla. Neymiş bu Age of History benzeri oyun? Aa, bakarız lan buna bir. Son derece de olumlu yazılmış hep. Bayağı güzel gibi. Yani güzel. Oynayayım mı arkadaşlar, ister misiniz? Simülatör, direkt olarak savaş simülatörü hem de. Şöyle resimlerine bir yakından bakabilir miyim? İstatistikler var burada. Ülke şeyini değiştirebiliyorsun. Ama arayüzü hiç güzel değil. Doğu Kore İttifakı. Burada da bir akan bir şey var arkadaşlar. Yani bildirimler var. Piksel sanırsam. Evet, full pikselden oluşuyor. Oğlum piksel yapmak zor değil mi ya? İnsanlar niye hep piksel bir şey yapıyor? Ben anlamıyorum arkadaşlar. Gerçekten piksel zor değil mi? Telefonlarda bir ara bir pikselle bir şey boyama vardı. Onu yapıyorlardı herkes. Şimdi daha da büyümüş. Türkiye İç Savaşı. Evet, kanalın ilaç gibi gelen videolarından birisi. Hemen bunu indirelim arkadaşlar bu arada.
20 kişi indirmiş. Error veriyor. Raise o error'un temel sebebi şu olabilir. İndirilen dosya WinRAR olarak geliyor. Onun klasörü çıkar. Sonra klasörü çıkar. Eğer aynı dosya içinde varsa error verebilir demiş. Merhabalar. Bu senaryo CHP ve AKP olmak üzere iki tane ülke ve senaryonun konusu. Türkiye İç Savaşı bu senaryoda Kemal Kılıçdaroğlu ve Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere iki lider de vardır. CHP ve AKP'nin ileri 2020 seçimlerine göre hazırlanmıştır veya da hazırlanmaya çalışılmıştır. Ulan <laughs> ne yapardım bilmem. Sezer acaba hangisiyle oynayacak kim bilir. Tabii ki de Helps ile oynayacak işte ya. Evet, Age of History 2 mobil uygulaması. Bakalım. Ha, mobil şeyi daha güncel tutacakmış. Otomobil sektörü mü? Buna bakacağım. Buna bakacağım. Heh. Rödarpo 2035 alternatif dünya. Be abi. Hayda, bunlar eklenmiş. Evet, burada bir yazı font hatası var. Otomobil sektörü deyince aklıma ne geliyor benim? Almanların en üstün varlık olduğu geliyor aklıma arkadaşlar burada. Otomobil dünyasında. Biliyorsunuz BMW, Mercedes, Audi, Ford. <laughs> Ford arabalar üretilmeseydi şu an Araplar açtı arkadaşlar. Anladınız değil mi? Anladınız bak. 4'e bakalım. Bırakıyorum. The Cold War Fix. Bunda ne varmış? Bu arada ben BlueStacks'ı da hafiften açayım. Ona da bakacağız şimdi sizler birlikte. Gelin. Güzel eline sağlık demiş. Benim yaptıklarım liderleri kaldırmış. Hata olursa fix için çözücü eklendiğinde ideoloji hata çözücü mü? İdeolojiler Türkçeleştirildi. Ulan insanlar yeni yeni şeyler buluyorlar. Hata olursa fix için hata çözücü eklendi. Düşünsene. Arkadaşlar yani bir mod yapıyorsun. Hatalı çıkıyor ama içinde hata çözücü var. Ve neyin hatalı çıktığını bulup direkt olarak çözüyor. <laughs> Garip değil mi? Çok güzel olay. Bir arkadaşım bu oyuna sahipmiş. Bakalım. Hadi şu BlueStacks'taki oyunlara da bakalım arkadaşlar. Of, duvar kağıdı müthiş. Play Store'e. Şöyle bir yazalım bakalım. Strateji oyunları. Rise of the Kingdom. Bu adamlar var ya, hala reklam basıyorlar. Strateji video çözüm. Ben oyun bakacağım ya. Strateji oyun. Bu kesin Age of History topluluğu yazmış bunları. Ulan başka oyun yok lan. Avrupa Savaşı. Buna baktık. Ücretli var mı? Cartoon Craft. Bu neymiş? Ana ne tatlı oyun lan.
Arkadaşlar çok tatlı. <laughs> Bakarız buna bir ara. Bakayım mı, ister misiniz? Roma Total var. Ha, Roma şeyin ciddi olamazsın. Oynayalım abi. Al abi bunları, bak istek listeme ekliyorum arkadaşlar. Bunlar kanalda seri yapacağımız videolar. Roma Total var. B1. Ekle abi istek listesine. Yeni seriler doğuyor arkadaşlar. Ya bir git işine ya. Git işine abi ya. 11 liraydı 34 olmuş. Bunlara bakmıyorum. Bunlar kötü. Aa, Northgard. Mesela ben bu oyunu merak ediyorum. Bu oyunda ne var acaba? Ama güzel bak. Bunu da beğendim. Arkadaşlar bak şu istek listeme bir sürü ekledim. Bad North Joint Edition. Ana. Ne kadar tatlı bir oyun. Şuna bak. Lan oğlum ben bunları niye ilk defa görüyorum? Alırım oynarım ben bunları. Kapı kırıyorsun. Şuna bak. Al abi bunu da istek listeme ekledim. Bu neymiş lan? Ya ben bu oyunu hiç beğenmedim. Bu strateji oyunu değil ki. Company of Hero. Adam Age of History'dan para kazanmak için Age of History Asya çıkarttı. Düşünün yani. Yeni var mı? Yeni yok. 4.5 puan üzeri. Bu ne? Bu ne oğlum? Kemal Kılıçdaroğlu'na benziyor bu arada. Evet, geri gidelim. İstek listem nerede? Çok merak ediyorum. Acaba kitaplar bölümünden kitap alan var mı arkadaşlar? Dur bakayım, geliyorum. Evet arkadaşlar, bayramdan sonra bunların arasında bir seri yapabiliriz. Hangisini isterseniz yorumlar kısmına yazın. Biliyorum video az insan izlense de şu an için pek fazla takmıyorum. Dediğim gibi bayram bitsin, sonrasına bakacağız zaten. Bayram bizi bayağı bir yamulttu arkadaşlar. Ben de bayramda gideceğim zaten. Size yanlışlıkla stok videosunu paylaşmışım. <laughs> Arkadaşlar şimdi hangisiyle seri yapalım? Bununla mı, bununla mı, bununla mı? Benim şu çok hoşuma gitti arkadaşlar. Bu oyun benim aşırı hoşuma gitti bak. Gerçekten söylüyorum. Burada da 1 milyon indirilmiş bir oyun var. Yani söyleyin hangisiyle seri yapalım. Yorumlar kısmına yazın. Ben de ona göre bir seri yapmaya çalışacağım. Haberiniz olsun arkadaşlar. Şimdilik kendinize çok iyi bakın diyelim. Görüşmek üzere. Aşağıdan videomuzu beğenip kanalımıza abone değilseniz abone olmayı mutlaka unutmayınız dostlarım. Bay bay.